Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu bakalım nasıl çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, Elis'le ilk videomuz bugün içecek tahmin etmece oynuyoruz. Çok heyecanlıyız. Elis'le size güzel videolar çekmeye çalışacağız. Bakalım başarılı olacak mıyız ilk videomuzda? Ee, Elis, heyecan var mı?
Var tabii ki de. <laughs> Var.
Korktuğun içecek var mı Elis? Acaba annem bize ne sürprizler hazırladı?
Acılı şalgam.
Bakalım mı? Açılı şalgam. Evet arkadaşlar, Elis'in en korktuğu içecek acılı şalgam.
Tırsıyorum biraz.
Bakalım çekilişte acılı şalgam var mı?
Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Evet, kim başlayacak? İlk önce taş kağıt makas yapalım.
Alan.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet, Elis başlıyor arkadaşlar çekilişimize ve ilk çekilişi yapıyoruz.
Dokuz.
dokuz numara. Bakalım dokuz. dokuz, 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 dokuz.
Dokuz.
Evet, burada.
Dokuz.
Bakalım dokuz numarada ne çıkacak arkadaşlar.
Ne çıkacak?
Evet Elis'ciğim, bakalım tahmin edebilecek misin?
Gazoz mu?
Bilmem, gazoz mu? Gazoz dedi arkadaşlar, bakalım. Elis ilk tahmini doğru mu değil mi?
Allah'ım. İnşallah doğrudur.
Evet arkadaşlar, açamıyoruz gazozumuzu.
<laughs>
Evet.
He.
Elis kaybetti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ananaslı soda çıktı. Ve bir sıfır artıyı alamıyorsun Elis'ciğim.
Ya.
Evet, sıra bende.
İnşallah iki çıkar. Şimdi ben biraz şeyim.
Evet arkadaşlar, sekiz numara çıktı.
Bakalım.
Bakalım sekiz. sekiz numaramız nerede? Buldum. Şuradaymış.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, rezalet bir şey çıktı. Bu <laughs> ilk rezalet bir şey çıktı arkadaşlar. Bunu tahmin edemem. Bu görmeden asla tahmin edemeyeceğim. Bu nasıl bir şeydi? Bunu nasıl yaptığını bilmiyorum. Bu nasıl bir içecek? İçecek olduğundan emin değilim.
Aa,
Evet arkadaşlar, bu domates suyu. Bu, bu domates suyu ikimiz de artı alamıyoruz Elis. Bu iğrenç şeyi ben maalesef içtim arkadaşlar.
Bakalım.
Evet.
Karıştırıyorum. Karıştırdım. On.
on numara. Evet.
On numara. Aa, damlıyor. <laughs> Ne? <laughs> Çok korkuyorum. Bu çok güzel bir şey. Bu em, çilekli süt. Eminim çilekli süt bu.
Çilekli süt dedi arkadaşlar. Bakacağız bakalım Elis ilk artıyı alabilecek mi?
Çilekli süt. Hadi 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 hadi.
Çilekli süt mü? Açıyoruz. Çilekli süt çıktı evet arkadaşlar. Elis ilk artıyı almış oldu. Çilekli süt. Gördüğünüz gibi. Elis'e artı
Çok tırsıyordum az önce.
koyalım. Şöyle. Maalesef Elis öne geçti arkadaşlar.
Yes.
Evet, sıra bende.
Yedi mi?
yedi numara.
Yedi numara.
Bakalım yediden ne çıkacak? Domates suyundan sonra güzel bir şey içmek istiyorum arkadaşlar. yedi numara geldi. Evet, yedi numara.
Onu kesin bilecek mi?
Hmm. Güzel ayran bu.
Oho, bildi mi?
Bakalım.
Ya kesin bilmiştir.
Evet.
Bildi.
Ayranı da bilelim yani. Evet, ayranımız çıktı. İlk artımı almış oldum böylece.
Ya. Bir bir olduk.
Evet.
Ben şimdi çıkıyorum. <laughs> Şimdi senin önüne geçeyim de. Bu bakalım neymiş? Bu on bir mi? Evet, on bir.
on bir numara.
Bakalım.
Arkadaşlar bakalım Elis bunu bilebilecek mi?
on bir numara mı? on bir numara nerede?
on bir numarayı bulalım hemen. on bir numara.
Bu mu? on bir. Ay çok korkuyorum. Kokluyor. Kokmuyor.
Bu da sütlü şey ne diyor? Süt.
Süt. Sade süt.
Hayır.
Neli olduğunu sor.
Çikolatalı.
Çikolatalı süt. Emin misin?
Evet, eminim.
Son kararım mı?
Son kadar.
Evet, çikolatalı süt dedi bakalım. Elis ikinci artısını alabilecek mi arkadaşlar?
Evet. Çilekli süt. Çilekli süt.
Kakaolu süt. Elis ikinci artısını aldı arkadaşlar böylelikle.
Ay, çilekli süt diyorum. Kakaolu süt.
Kakaolu süt demiştin zaten.
Evet, kakaolu süt.
İkinci artıni almış oldun. iki bir öndesin.
<laughs>
Sıra bende. Evet arkadaşlar, Elis beni galiba yenecek bu gidişle. üç numara.
Üç. Üç bakalım.
Bakalım şanslı talihli kim?
Bu mu? Evet bu.
üç numara. Evet, gelsin üç numara.
Al bakalım.
Arkadaşlar. İnşallah bir facia daha olmaz.
Bilecek mi? İnşallah bilemez.
Hmm. Bu portakallı soda bence.
Onu yaptık ama
Bence portakallı soda.
yine mi? Yine mi aynı şey koymuş aynı?
Bence portakallı soda.
Yine mi?
Bence portakallı soda.
Aa, bilmiş.
iki iki arkadaşlar.
Neyse.
Evet.
Ben şunu seçeceğim. Altı.
altı numara.
Bu iki. Bir. O taraflar.
Evet, altı numarada bayağı litrelik bir içeceğimiz var Elis'ciğim.
Oha!
Bakalım.
Bu ne? Çok korkuyorum. Hmm, çok güzel. Ice tea.
Ice tea. Neli ama. Tabii neli olduğunu da bilmemiz lazım.
Zaten.
Neli?
Ee, şeftali.
Neli Ice tea? Ice tea şeftali diyor arkadaşlar. Bakalım Ice tea şeftali çıkacak mı? Evet, içeceğimiz Ice tea şeftali.
Yes.
Böylelikle Elis tekrar öne geçmiş durumda arkadaşlar.
Yes.
üç iki oldu skorumuz. Şöyle Elis'e bir artı daha atalım Elis için.
Geriye. Dört tane kaldı geriye.
Ah, Sanki yenileceğiz gibi ha.
Bilmiyorum. İki mi?
İki.
Ben ondan çok korkuyorum.
Çok. İki numaradan korkuyorsun. Yoksa biliyor musun Elis ikide ne olduğunu?
Ne bileyim ben. Belki o şey olabilir.
İki numara. Biraz korkunç gibi gerçekten.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar iki numarada bir şey var ama bilmiyorum. Wow. Yok, içemeyeceğim daha. Acılı şalgam. Acılı şalgam bana geldi.
Aa, aa, bildi.
Evet Elis. Ama bakalım bilecek. Evet, acılı şalgam.
İş, ben ondan çok korkuyordum.
üç üç. Bir artı da kendimize atalım.
Bu bir. Mi? Evet bir.
Evet, üç tane içeceğimiz kaldı son. Bakalım bu oyunun galibi kim olacak? Bir numara mı?
Bir numara evet.
Bir numara.
Evet bu. Bu biraz kötü bir şey kaldı. Bilemiyorum bu ne? <laughs> Gazoz mu bu?
Neyse sen karar ver. Açalım.
Gazoz bence.
Gazoz. Tamam bakalım. Evet arkadaşlar, gazoz değil. Çilekli soda. Elis bilemedi. Ve şimdi öne geçme zamanı.
Ya.
Evet. beş numara arkadaşlar, bakalım. Öne geçebilecek miyim?
Bakalım.
beş numara. Evet arkadaşlar.
Ne? <laughs> Bu geriye kalanında.
Bu meyve suyu ama ne olduğunu çözemedim arkadaşlar. <laughs> Meyve suyunun. Şeftali tadı alıyorum ama şeftali olabilir. Şeftali meyve suyu diyorum.
Bakalım. Doğru mu?
Ama galiba evet. Maalesef öne geçemedim arkadaşlar. Elis bunu bilirse kazanıyor. Çünkü bu maalesef karışık meyve suyu çıktı.
Dörtmüş. Benimki dört.
Evet, son artık dört numara. Elis bilirse bunu arkadaşlar öne geçiyor. Ve oyunumuzun galibi oluyor.
Bu eminim gazoz, öyle bir tat geliyor.
Sonunda gazozu buldum diyorsun.
Evet, bu kesin.
Bu mu?
Evet, kesin.
Evet arkadaşlar, bakalım Elis kazanacak mı oyunu?
Hadi.
Maalesef Elis kazandı arkadaşlar. Gazoz buldu. Bugünün galibi Elis. İlk videomda maalesef yenilgiye uğradık.
<laughs>
Elis kazandı.
Yes.
Tebrikler Elis. İlk videoda galibiyeti aldın.
Aldım aldım.
<laughs>
<laughs>
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Ne geldik?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İlk videomuz olduğu için hatalarımız olabilir tabii ki.
Gel. Evet, biraz hatalarımız olabilir.
İlerleyen videolarda daha güzel şeyler, içerikler üretebiliriz değil mi Çark?
Evet. Evet. Bay bay.